Ben Adem Hoca, herkese iyi günler diliyorum. Bir dil bilgisi denemesi ile karşınızdayım. on iki soruluk çok güzel enfes bir deneme. T Y T denemesi. Ee, güzel sorular, nitelikli sorular arkadaşlar. Deneme şeklinde çözüyoruz. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Ses bilgisi sorusu. E, hangisinde diyor hem ünlü düşmesi hem de ünsüz yumuşaması vardır diyor. Hmm, güzel bir soru. Gerçek, gerçeğin hocam bir de sadece yumuşama var yani. Karşılaştıkları şeyden sonra T gelmiş, benzeşme var. Seyredebilirsin. Seyir, seyir hocam burada iyi düşmüş değil mi? Ondan dolayı zaten bitişik yazılmış. Seyir. Bir de ne var arkadaşlar? Seyretmek, etmek. Etmek yardımcı fiildeki T, D olmuş hocam. Bundan dolayı bence üç olması lazım. Hem ünlüyü düşürdük hem de T'yi D'ye dönüştürdük, yumuşattık. Benzeyen de ünlü düşmesi var, kaynaştırma harfi var. Niteliğinde de, de ünsüz yumuşaması var. Bundan dolayı cevap C diyoruz. Evet, ikinci sorumuz e, güzel bir tamlama sorusu. Hangisi zincirleme isim tamlaması? Harika bir soru arkadaşlar. Bu tip sorular özellikle K P S S'de çok sık karşımıza geliyor. Yine T Y T'de de gelen güzel sorularımızdan. Şimdi zincirleme demek okulun kapısının kolu mesela. Bir bütün halinde hocam bu bir sıfat tamlaması. Bir sıfat, bütün sıfat, hal isim, bir bütün hal. Hocam burada ne var? Sıfat tamlaması var yani. Ruh ve beden karmaşığı aslında şu karıştırılabilir. Tamam mı? Neden zincirleme değil? Hocam V bağlacı tamlamayı bozmuş. Çünkü zincirlemede üç tane isim olması lazım. Burada ne var? Beden karmaşığı, ruh karmaşığı. Aslında iki tane tamlayanı olan belirtisiz isim tamlaması var burada. Tamam mı? Yani ruh karmaşığı, beden karmaşığı. Türkçe ve matematik dersi gibi. Burada zincirleme yok. üç isim var ama V tamlamayı bozmuş yani. Zinciri bozmuş. Büyük romancıların sırrı büyük sıfat olduğundan romancıların sırrı isim tamlaması ama belirtili. Bu da çeldirici. Sıfat zincirleme olamaz. Çünkü zincirlemede üç isim olması lazım. Bu bütünü görüş sayesindedir ki olamaz. Görüş sayesi belirtisiz. Bu bütün zaten bu da sıfat tamlaması. Yani üç tane isim birbirini tamamlamamış. Ama beş de aslında uygarlığın ayağının sesleri. Şunun gibi okulun kapı kolu gibi. Okulun kapı kolu. Ses ayağa, ayak uygarlığa ait. üç tane isim birbirine girmiş, birbirini tamamlamış. Uygarlığın ayağının sesleri gibi. Bundan dolayı cevap E diyoruz. Güzel bir soru.
Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü soru da bence güzel bir soru. Gerçekten e, seviyeli bir soru. Birden fazla çekim eki almıştır. Çekim eki. Görmediğim M olumsuzluk dik sıfat fiil yapım ekidir. Bakın hemen notumuzu alıyoruz. Her fiilimsi eki yap, yapım ekidir fiilden isim. Yani buradaki dık arkadaşlar yapım eki. M iyelik eki benim görmediğim. Değil mi? Yani burada kaç tane çekim eki var? Bir tane. O da M iyelik eki. Hocam M ne olumsuzluk eki. Bu arada şunu söyleyeyim, kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yani M olumsuzluk ekini arkadaşlar bazı kaynaklar fiilden fiil yapım eki kabul ediyor. Bazıları hiçbir şey kabul etmiyor. Ondan dolayı şuna bir soru işareti koydum ama çekim eki değil her halükarda. Burada bir tane var. Sabahtan tan var bir tane. Çirkinceyi iyi var bir tane. Korkma. Bakın fiilimsi. Fiilimsiler yapım ekidir. Ha, korkmaya bir tane var. Şimdi burada başlamışında şu önemli bakın. Lütfen not alalım. Zaman ekleri, tamam mı? Ek fiiller, şahıs ekleri hepsi çekim ekidir. Ama hangi çekim eki? Fiil çekim eki. Soruda bize isim çekim ekini sormuyor ki. Yani buradaki mış mişti geçmiş zaman eki bir. T ek eylem hikaye iki. M'de fiil şahıs eki üç. Yani başlamıştım da üç tane fiil çekim eki var diyorum. Cevap E seçeneği. Evet, dördüncü sorumuz öge sorusu. Hemen ögelerinin doğru sıralanışını bulalım. Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf Ta bir Anadolu kasabasını bütün insani ve toplumsal gerçekliğiyle veriyor. Hocam veriyor yüklem. Veren kim? Sabahattin Ali özne, değil mi? Nerede veriyor? Kuyucaklı Yusuf'ta yer tamlayıcısı. Bir Anadolu kasabasının bir Anadolu kasabasını neyi? Bir Anadolu kasabasını belirtili nesne hocam. Bu bir belirtili nesne. Nasıl veriyor? Nasıl? Bütün insani ve toplumsal gerçekliğiyle nasıl sorusunun cevabı yani zarf tümleci. Kolay, net bir soru. Çok karışık bir şey değil. Cevap ne diyoruz? A demiş olduk sevgili arkadaşlar. Bakalım beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz bir noktalama sorusu. Evet, sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelmesi gerekiyor? Eski dolmuşun yaşlı şoförü biraz da sinirli bir biçimde arkaya dönerek söylendi ve söz de var. Hocam konuşma yapmış. Adam konuşma yapmış. İki nokta gelecek. A'yı eledik. D gitti. E gitti. Ne demiş? Helal hoş olsun ama böyle gizle, gizlenerek olur mu? Olur mu demiş ve büyük harfle başlamış hocam. Soru soruyor. Kesinlikle soru işareti gelmesi lazım. Değil mi? Sonra yarım asır bir ömür demiş. Ya başkası cevap veriyor. Ben elli yıldır bu yollardayım. Yarım asır bir ömür. E tükettim, çalıştım. Aslında burada yüklem yok hocam. üç nokta gelmesi lazım. Ne olur kusura bakma amca demiş ve büyük harfle başlamış. Burada soru değil de ünlem işareti olması lazım. Cevap Bursa arkadaşlar. Kolay bir soru.
Evet, bu soru güzel arkadaşlar. Bence en zor sorulardan birisi bu denememizde. Güzel soru. Ee, bu cümlenin yükleminde aşağıdakilerden e, hangisi yoktur demiş. Aa, bir de yüklem demiş. Aslında bu iki bin on dokuz T Y T'ye çok benzetilmiş. Bakın çıkmış ve çıkabilecek sorular bunlar. Tamam mı? Yüklemi soruyor. Burası otuz sene önce gördüğüm için en güzel günlerimi geçirdiğim yer değildi. He. Aslında burada yüklem hangisi arkadaşlar? Bakın şöyle. Tamamen şurası. Değil mi? Bir cümlenin yüklemi isimse tamlama arayın diyorum hep. otuz sene önce gördüğüm içinde en güzel günlerimi geçirdiğim yer değildi. Ne? Burası. Hocam şurası da özne bakın. Özne. Tamam mı? Ben yükleme bakacağım şimdi. Şimdi birinci tekil kişi iyelik almış sıfat fiil. Arkadaşlar sıfat fiil var mı? Gördüğüm. E, ben mi? Evet bakın buradaki M iyelik eki işte. Hem sıfat fiil var hem iyelik eki var. Ne demiştim? Fiilimsiler iyelik ekini alabilir. E, kaçıncı tekil bu? Birinci tekil ben. Yani benim gördüğüm ben yani. Bundan dolayı A doğru arkadaşlar. Miktar zarfı var mı? Miktar zarfı ile derecelendirilmiş sıfat. Bakın en miktar zarfı sıfatı derecelendirmiş. Yani sıfat miktar e, zarfı ile derecelendirilmiş. Bildiğimiz şeyi farklı şekilde sormuş. Doğru hocam, miktar zarfı aynı zamanda sıfatı da. Peki bunun istisnası var mı? Var. Mesela şöyle diyelim. Çok iyi biliyor. Mesela bu B bu olmaz. Yani miktar zarfı zarfı nitelemiş. Ama burada miktar zarfı sıfatı nitelemiş. Bundan da önemli yani. Ee, iyelik eki almış işaret zamiri. Şimdi arkadaşlar bir defa yüklemde işaret zamiri var mı? otuz sene önce gördüğüm için en güzel. Bir defa e, iyelik eki almış işaret zamiri burası. C olamaz. Bakın kandırmaca. Belirtme durum eki almış isim var mı? E, belirtme durum eki. Nerede var arkadaşlar? Bakalım. Ha, günlerim iyi. Bakın şuradaki i eki iyelik. Günlerim iyi. Şuradaki i eki M iyelik, ikinci i sesi arkadaşlar nedir? Belirtme durum ekidir. Bundan dolayı D de var. Ek fiil almış çocuklar var. Tabii ki değil idi. İsmi yüklem yapmıştır. Bundan dolayı iyelik eki almış işaret zamiri. İşaret zamiri burasıdır. Ama bu da nedir arkadaşlar? İ, nedir? Özne olduğundan dolayı kabul etmiyoruz. Oldukça güzel bir soru. Cevap C diyoruz. Yedinci sorumuz fiilimsi sorusu. Hangisinde zarf fiile yer verilmemiştir hocam? Kenyalı Asiye durmadan incip arakladıkça eve varmazcasına girmeksizin çıktığında on üç tane fiilimsi ekimiz vardı. Kenyalı Asiye. Bakalım.
Orada kaldığımız dık hocam, oradaki dık sıfat fiil. Bir hafta çocukluğumun en unutulmaz günleri. Nasıl gün unutulmaz hocam, buradaki maz da sıfat fiil. Yani bir de zarf fiil yok hocam. Cevap A gibi yani, değil mi? İkide var mı hocam? Aşıp fiile gelen ıp her zaman zarf fiildir. Başlar başlamaz remez hocam, remez zarf fiil. Üçte var mı dıkça? Fiile gelen dıkça istisnası zarf fiildir. Tamam mı? Başka var mı arkadaşlar? Ee, falan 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 falan. Yok. Dörde bakalım. Var mı? Buğulanarak, erek arak hocam. Fiile gelen erek arak nedir? Zarf fiildir. Beşe bakıyorum. Beşte var mı? Dolaşırken fiile gelen ken, bak fiile gelen ken zarf fiildir. Bu ken eki isme de gelir. Bu fiilimsi değildir. Askerdeyken, işte çocukken, dışarıdayken bu olmaz. Bundan dolayı hocam cevap A olmuş oluyor. Oldukça güzel, kolay, bilgi isteyen bir soru. Evet, sekizinci sorumuz yazım yanlışı ile ilgili. Yön isimlerinin yazımı. Oo hocam yön isimlerini sormuş. Bakalım bugünlerde Kuzey Doğu Marmara'dan esen sert. Baktık mı soruya arkadaşlar? Çözdük mü soruyu? Bence güzel soru. Bir o kadar da kolay bir soru. Arkadaşlar ara yönler her zaman bitişik yazılır. Kuzey Doğu Marmara. Bu ara yön değil mi? Ve e, ara yönler bitişik yazılır. Yani şöyle deseydim, biraz açalım. Marmara'nın kuzey doğusu dese kuzey doğu bitişik ve küçük yazılır. Ama burada e, ismin önüne geldiğinden dolayı kuzey büyük olacak. Doğru bu. Ama şu bitişik olması lazım. Cevap A seçeneği. Tamam mı? E, B seçeneğindeki batı artık uygarlıktır. Avrupa'dır. İngiltere, Fransa, Almanya gibi yani. Bu, bundan dolayı batı kelimesi bu sınavda çıktı. Büyük harfle yazılır. Gerekirse kesme işaretiyle ayrılır ek geldiğinde. Yani hocam B doğru. Ankara'nın doğusu doğru. Yön ismi isimden sonra gelmiş. Güney Anadolu zaten doğru. Sonra Kuzeyliler, Güneyliler artık bunlar artık şey arkadaşlar. Yani bir ırk diyebiliriz değil mi? Amerika'nın iç savaşında Kuzeyliler, Güneyliler, İzmirli gibi, Adanalı gibi. Bundan dolayı bunlar doğru ve kesme işareti zaten ayrılmaz yapım eki olduğundan dolayı. Cevap arkadaşlar A demiş olduk. Şimdi dokuzuncu sorumuza da hemen bakalım şöyle. Ne diyor sorumuz? Ki'nin yazımını sormuş hocam. Ki'nin yazımını. Bakalım. Şüphesiz ki, iyi ki. Hocam buradaki ki doğru. Açıklama ki'si yani. İyi ki, yeter ki, sen ki, bu kale ki. Bu önemli arkadaşlar. Açıklama ki'si ayrı yazılır. İki de fakat kim eline keseri testereyi geçirince usta bir marangoz olabilir ki? Fiile gelen ki her zaman ayrı yazılır. Fiile gelen ki. Madem ki istisnadır. Hani son bahçemi var ya, son bahçemi. Sanki, oysa ki, madem ki, meğer ki, illa ki, çünkü gibi. Hocam bu normalde bakın ayrı yaz. Eski Türkçe'de ayrıymış bunlar. Madem ki, çünkü, sanki, il ayrı bunlar normalde ama artık dilimize gelenekselleşmiş, yerleşmiş. Bu bitişik yazılması lazım istisna olarak. Bundan dolayı üçte yanlışlık var.
Ee, bakalım dörde. dörde ne var? dörtte nerede var? Ee, deki daki her zaman bitişik. İnsandaki gizli kuvvet. Deki daki her zaman bitişiktir. beşe baktığımız zaman beşte nerede var? Göstermiştir ki fiile gelen ki her zaman ayrı yazılır. Cevap C seçeneği diyoruz. Evet, onuncu sorumuza geldik. Umarım bu ana kadar denememiz güzel gidiyordur. Hepsini doğru yapmışızdır e, diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Nesne isim fiil grubu. Oo, nesneyi bulacağız. Nesne isim fiil grubu oluşacak. İsim fiil grubu deyince akla şu gelsin. Yani bir grup var. Sonu isim fiille bitecek. Yani e, işi bitiren kelime isim fiil olacak. Mesela A'ya bakalım. Elimdeki kürekle bütün karları aşağı atmamı istiyor. Hocam istiyordu yükle. Kim? O. Tamam mı? E, neyi istiyor o? E, elimdeki kürekle bütün karları aşağı atmamı. Ha. Aslında burada var ya, bu bir söz öbeği, ayrılmaz. O neyi istiyor kardeşim? O neyi istiyor? Elimdeki kürekle bütün karları aşağı atmam. Aslında şöyle komple nesne diyebilirim buna. Dedim nesne. Peki bakın atmamı mayışmak hocam. Atmam. Benim atmam. Hocam A seçeneğinde nesneyi buldum. Nesnenin sonu isim fiile bitmiş hocam. Yani grubun sonu. Halay başı diyelim yani. Doğru hocam. Mesela B'ye bakalım. E, çalışıyordum ben. Soruları sürekli bana yönelten tanımaya. Hocam burada aslında fiilim, isim fiil grubu var ama bu dolaylı tümleci olmuş. Bundan dolayı B olamaz. Neye çalışıyordum? Tanımaya. Bakın bu da çeldirici. C'ye bakalım. Kapının önünden bir an önce uzaklaşmak gerekiyor. Ha, gerekiyor. Kapının önünden uzaklaşmak. Ya burada zaten uzaklaşmak var ama bu nesne değil yani. Kapının önünde bir an önce uzaklaşmak gerekiyor. Aslında bu özne. Ondan dolayı olamaz. İki tane yüklem var. Bu da fiilimsi ama nesne değil yani. Ee, şöyle D'ye bakıyorum arkadaşlar. Kitap okumak. O kitap okumak. Aslında bu da isim fiil grubu ama bu özne. Çocukluktan başlayan sistemli ve vazimiz alışkanlık. Aslında virgülden sonrası tamamen yüklem. Ne? Kitap okumak. Hocam bu da nedir? Öznedir. Baktığımız zaman burada e, çekiniyorduk. Neyden? Çeşme başında bulunduğumuz tası annemize göstermekten. Aslında burada da fiilimsi var. İsim fiil ama bu dolaylı tümleci oluyor. Tamam arkadaşlar. Cevap A demiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. on birinci sorumuza bakalım hemen. Hangisi yoktur demiş. Hangisi yok? Sözcük türleri. Nezaketsizlik, nezaketsizlikler beklenmedik olaylardır. Nasıl olaylar? Beklenmedik hocam. Hem sıfat fiil hem de sıfat yani. Nazik adam bunlardan sakınır. Bunlardan hocam işaret zamiri.
Sadece, sadece kelimesi burada edattır. Sadece kelimesi edat zaten. Dokunmak istediği şeye, aslında şey burada zamir ama şıklarda zamirle alakalı bir şey. İsim var mı? Var, olaylar mesela. Değil mi? Adam. Bundan dolayı ama bir bağlaç söz konusu yok arkadaşlar. Oldukça güzel bir. Aslında burada bir tane daha şey var. Edat var. Bilinçle. Bilinçledeki L, V yerine gelmediğinde ne olur bu? Artık edat diyoruz. Bundan dolayı aslında edat iki tane var. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Denememizin son sorusu sevgili arkadaşlar. Soru işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Hmm, hepsinde soru işareti var. Kimseyi rahatsız etmesek de daha iyi olmam olmaz mı küçük hanım? Olur, olmaz. Aslında burada cevap verebilirim. Bundan dolayı A'ya soru işareti gelebilir. Çünkü soru cümlesi. Bizi bir daha arar mı diye sorup durmanın sebebini merak ediyorum. Adam kendisiyle konuşuyor. Hatta sözde soru cümlesi bile değil yani bu. Bizi bir daha arar mı diye sorup durmanın sebebini merak ediyorum. E kendi kendine konuşuyor. Buraya gelmeyebilir yani. Sizi de bizi de günlerce korkudan çatıya yuva yapan bu güvercin miymiş? Evet, bu güvercinmiş. Hayret verici değil mi? Evet, çok hayret verici. Bu tatsız tuzsuz yemeklerden yemem için beni neden zorluyorsun? Şundan dolayı zorluyorum. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. Evet, güzel bir denemeydi arkadaşlar. Umarım genel tekrar olmuştur. Eksiklerinizi görmüştürsünüz. Bir şeyler öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen yorumlara, yorumlara doğru yanlışlarınızı, özellikle full yapmanızı, yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.